Merhabalar. Bu videoda tablo oluşturup bazı veri tiplerini inceleyeceğiz. Öncelikle çalışacağımız veri tabanını buradan seçelim. Veya kodla da use deneme, yani veri tabanının ismini yazabiliriz. Bir önceki videoda Create Database demiştik. Veri tabanı oluşturduğumuz için burada da Table diyoruz. Tablo ismini yazıyoruz. Ben şu an tablo bir dedim. Parantezler arasına alan isimlerimi yazıyorum öncelikle. I D dedim. Alan ismi ardından da alanın, yani veri tipi, alan tipi oluyor. Ee, I D çoğunlukla ilk başta, e, referans numaraları, e, yazılır. Yani bir işte ürün adından vesaire önce, e, referans numaraları olur. I D kullandık. Int diyelim. E, burada ben, e, identity kullanacağım. Bu sistem kendi, e, sayı atayacak. Yani ben insert işlemi yaparken herhangi bir veri girmeyeceğim buraya. İlk yazdığım başlangıç numarası, ikincisi de arttırma miktarıdır. Yani ben buraya yüz dersem, e, ikinci sayı bir olduğu için, e, birer birer arttıracak. yüzden başlayacak şeklinde. Eğer bir dersem bir, iki, üç diye gidecek. Not null kullanabiliriz. Bu, e, boş geçilemez anlamı taşıyor. Sistem, e, atayacak ama biz yazabiliriz. Sorun olmuyor. E, ürün kodu. Yani ben bu alan isimlerini biraz rastgele yazıyorum. Şu an veri tiplerini de göstermek adına. Ürün kodu dedim. Varchar da çok sıklıkla kullanılır. E, buraya bir değer vermemiz gerekiyor. Kaç karakter alacağına dair. Ee, misal T C kimlik numaraları on bir haneli oluyor. İşte on bir yazılmalı vesaire gibi. Ee, burada da aslında, e, eğer bir netlik yoksa ortada, yani ürün kodu kaç haneli olacak çok net değilse yirmi beş otuz gibi, e, elli gibi, e, değerler verebiliriz. Ama bu, e, oluşturduğumuz veri tabanının, tablonun, alanın, e, durumuna göre değişir tabii. Mesela bazı şirketlerde ürün kodları böyle bir kalıp halindedir. E, belli bir düzen içindedir ve yirmi beş ile sınırlıdır. O yüzden yani
beş olmasa da hani bir on, yirmi vesaire gibi
sınırlı olabilir. E, yirmi beş girdim. Null diyorum. Bu, e, bu boş geçilebilir manasında kullanılıyor. E, ürün adı diyelim buna da. Varchar. E, bu mesela net değil. E, ürün kodu belki net olabilir ama ürün adı çok net değil. Bu da yine e, satılacak ya da işte hani ürünlerle alakalı veya e, alan adınız neyse, ben şu an ürün adı dediğim için böyle konuşuyorum. E, alanda nasıl bilgiler gelecekse ona göre elli dedim ben buna takriben. Bu arada varchar'ın haricinde char, nvarchar, nchar gibi veri tipleri de mevcut. Bunlar e, işte kimi daha az veri alıyor, kimi daha çok veri alıyor gibi böyle aralarında ufak farklılıklar var. Ama e, en sık kullanılanı varchar türü. Onun için şu an burada da onu işliyorum. E, diğer veri tipleri de e, sizin kullanacağınız e, ve o alana e, göre hangisi size daha kullanışlıysa onu kullanabilirsiniz. E, bir de stok adedi diyelim. Int görmüştük. E, bir farklılık olarak bigint var. E, bu da yine aynı şekilde e, int tam sayı alıyor. Bigint de aynı şekilde tam sayı alıyor ama daha fazla karakter de alabiliyor. Tabii çoğunlukla int kullanıldığı için ben yine int giriyorum. Sayı diyeyim, artık bir gireceğim bir alan çok kalmadı. E, tam sayıları alıyor demiştim int. E, float da ondalıklı sayıları alıyor. E, bunun da yine bir daha fazla ondalıklı sayı alabilecek kapasitesi daha fazla olan real var. E, decimal var. Bunun kullanımı biraz daha farklı. E, burada e, virgülden önceki e, basamak sayısını giriyorsunuz. Misal veriyorum üç. Ve şimdi de virgülden sonra, yani ondalık o küsuratı kaç hane olacak onu giriyorsunuz. E, iki girdim. Yani iki haneli bir e, küsuratı olacak şeklinde. Yalnız burasını maksimum şuraya eşit olacak şekilde girebilirsiniz. Yani iki maksimum üç alabilir ama beş olamaz. Yani e, ondalıklı hane kısmı e, ana sayıyı, tam sayı içeren kısmı geçemez. O yüzden maksimum üç olabilir ama daha fazlası olamaz. E, bu şekilde bir kullanım mevcut. Bir de tarihler var. Genellikle e, kullanılır tablolarda.
Small date time da çok kullanılır. Bu içerisinde e, yıl, ay, günün haricinde bir de ek olarak e, saat, dakika, saniye, saliseyi de barındırıyor. E, sizler eğer bunu istemiyorsanız işte date time gibi e, veri tiplerini kullanabilirsiniz. Bu da yine e, yani çeşitli veri tipleri arasında kendinize en uygununu seçmekle alakalı. E, bu şekilde şimdilik oluşturabiliriz. Başka e, ürün kodlarını bu arada e, unique diye bir e, aracımız var. Bunu da kullanabiliriz. Bu şu işe yarıyor. Benzersiz, tek anlamlarında. E, ürün kodlarından aynı ürün koduna sahip e, biz bir veri daha eklemeye çalıştığımızda bize uyarı verecek. E, veri e, tabloda e, aynı ürün koduna sahip bir e, değer var diye. Unique demek o alanda tek yapıyor ve aynı değer içeren başka bir veri eklenmesini engelliyor. E, bunun için kullanılıyor. Yalnız yani tekrar eden verileri de engellemek için güzel bir araç. E, yalnız e, büyük datalarda çoğunlukla bu kullanılmıyor. Bunu da söyleyeyim. Aslında güzel bir şey ama pek kullanmıyoruz. E, neden diye soracak olursanız da e, misal şu an çalıştığım bir proje var. Onun veri tabanında kullanmadım ben. Hiçbir tablonun alanında kullanmadım. Çünkü S Q L'de o alanın e, tekrar eden bir veri olduğunu, yani veri tabanında olduğunu söylüyor bana ama e, Visual Studio kullanıyorum mesela. Orada bana ekleme işlemini yapmadığı için e, çalışmayı durdurdu hatası çıkartacak ve bir e, programı kesecek. Biz de pek çalışmayı durdurdu hatasını e, almak istemeyiz. O yüzden pek kullanmıyoruz açıkçası. Ama e, böyle bir işlem var. En azından bilin. F beş ile de çalıştırabilirsiniz, execute edebilirsiniz. Buradan başarılı bir şekilde çalıştı. Eğer bir işte virgül hatası veya farklı bir hatalar olsaydı e, izin vermeyecekti. En sık kullanılan alanlar bunlar. E, tabii dediğim gibi farklı veri tipleri var. E, onları da hani kendinize göre e, tablolara, alanlara göre girebilirsiniz. Tablomuzda eğer bakmak istersek, şimdi benim tablolarda çok fazla alan var. Eğer şöyle kolaylıkla da arayıp bulabiliriz. Mesela hatta şöyle bir şey gireyim.
Tablo bir diye buraya e, çıkardı. Yani e, oluştur dedim, execute ettim ve buraya oluşturdu. Tablo oluşturma ve veri tipleri incelemesi bu şekilde. İlerleyen videolarda bu oluşturduğumuz tablonun, e, misal veriyorum firma bir değişikliğe gitse bu ürün kodları yirmi beş yetmiyor, işte bunu otuz yapacağız vesaire dese veya e, buraya bir açıklama alanı eklemek istense vesaire e, veya bu tablo kaldırılmak istense bunları da yapılabilecek e, işlemleri ileriki videolarda izleyeceğiz. E, şimdilik görüşmek dileğiyle.